Han o temizlik tulumunu giymez değil mi? Bir şey dedi mi sana?
Yok yok, yapmaz o kadar. Yapmaz değil mi abi?
İnşallah.
Siz dua edin de gaz maskesi takmasın.
Nasıl? Olmuş mu? Ya biriniz bir şey söylesin. Olmamış mı? Niye konuşmuyorsunuz? Biri bir şey desin.
Yok kusura bakma, biz şaşırdık tabii. Çünkü bu anneminkilerden değil ya.
Ha. Ben dikmiştim bunu.
Önlüğünü de giymemişsin.
Giymedim. Sıkacağım artık dişimi.
Çok güzel olmuşsun abla.
Aferin bak. İnsanı andır şöyle.
Baba, anlıyorum şaka yapıyorsun ama hepimiz heyecanlıyız ya yeterince.
Babaya ayar verilmez. O istediğini söyler. Görenlerin ödü kopmayacak işte. Güzel olmuş dedim, kötü bir şey demedim ki.
İyi.
Neriman, mutfağın kapısını kilitle. Baba gazımızı açar da sonra evimiz havaya uçar.
Tamam abla, sen hiç merak etme, ben buradayım.
Tamam, Çiçi sana emanet artık, maması, suyu.
Suyu var abla zaten.
Tamam ya, ne geriyorsun beni? Anla işte. Gülben, sandalyemi iyice sardın değil mi streçle?
Hah. Sardım abla.
Hah, tamam. Var mı unuttuğumuz bir şey? Her şey tamam mı? Aa, Naci'nin bitkisi. Su vermem lazım.
Abla her gün her gün sulamasan mı acaba onu ya?
Ha, niye ki ben dün su vermiş miydim ona? Bak şimdi aklımı karıştırdın ya. Ay, fazla su verdiysem ölmüş müdür acaba?
Ölmemiştir abla, yaşıyordur. Ne olur yeni yeni icatlar çıkarma. Zaten yeterince kaygımız var.
Yok, benim şimdi aklıma takıldı. Gidip bakmam lazım. Hisseder o, candır ya. Senin gibi ruhsuz değil.
Han, acaba biz bir sakinleştirici mi alsak ha? Ne yapsak?
Olmaz öyle. Gidip uyuyakalırsınız orada. Sonra bizden mi sıkıldılar derler.
Islak işte bunun dibi, vermişim. Vermişim demek ki. Allah'ım ne olur bana yardım et ya Rabbim. Ne olur Allah'ım şu işin üstesinden geleyim. Yani şu bitki bile ölmediyse, yaşıyorsa bir şeyleri hala doğru yapıyorum demektir. Ne olur. Hadi Allah'ım.
Tamam mısın abla? Hazır mısın? Çıkabiliyor muyuz artık?
Tamam tamam hadi çıkalım. Çocuk ağaç oldu zaten.
Hangi çocuk?
Naci.
Onunla ne ilgisi var?
O da gelecek. Destek olacak bana. Gülben hadi Gülben. Ne bakıyorsun boş boş? Sen hazır mısın?
Abla ben yarım saattir hazırım. Seni bekliyorum burada ya. Aa.
İyi tamam. Neriman babanın ilaçlarını vermeyi unutma sakın. Kapıyı da kilitle bir güzel. Çıkar mıkar sonra dışarı. Dünürme gideceğim diye tutturur. Piyano da çalmasın. Komşular rahatsız olur ha.
Siz çıkamayacaksınız, ben size diyeyim. Arayıp iptal edin, boşuna beklemesinler.
Yok yok tamam tamam hazırız. Gülben sen ihtiyacını giderdin mi?
Ama abla ya. Abla herkesin içinde sorma. Hallettim tamam.
Tamam kardeşim ben şimdi orada tuvalete giremezsin. Zor durumda kalırsın diye dedim.
Abla.
Tamam suyunu içtin mi bayılmayasın.
Üf, hadi.
Damat bohçası hazır mı?
Abla Allah aşkına ne olur ölümü gör çıkalım şu evden. Hazır şurada ya. Hadi abla. Hadi aldım.
Tamam hadi. Ah! Musluğu kapatmadım ben.
Tamam abla bana söyle ben kapatayım.
Hangi musluk olduğunu biliyor musun ki?
E söyle bileyim.
Allah Allah ben biliyor muyum? Kafamı karıştırıp duruyorsunuz. Çekin şuradan kendim bakarım. Ha kapalıymış. Ha. Banyo, banyonun.
Abla tamam kapalı işte hepsi. Gözünü seveyim bak geç kalacağız. Ayıp olacak insanlara. Hadi gidelim ya.
Tamam ya tamam. Tamam gidiyoruz tamam.
Gel. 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 Gel.
Yoksun sen orada. Yoksun. Ha tamam hadi. Hadi.
Versen bana. Başaracağız Gülben. Başaracağız merak etme.
Ver. Ay. Hadi dikkatli olun Neriman.
Yapacağım. Kardeşime söz verdim yapmam lazım. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, Ay, ay, Allah'ım!
Abla!
Abla ne oldu?
Hayır. Yok bir şey. Örümcek gördüm sandım. Bir şey yok, iyiyim, iyiyim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Hadi yürüyün siz, tamam. Çıkın geliyorum, tamam hadi.
Hadi Gülben. Desteğin için sağ ol. Bizi bu zor günümüzde yalnız bırakmadın.
Ne demek? Her zaman.
Allah'ım sen yardım et. Allah'ım lütfen.
Yağmur yağmaz değil mi?
Yağmaz Safiye. Bak beyaz bulutlar var senin sevdiğin gibi. Hadi gel. Buradan bak.
Han, sen şemsiye aldın mı? Yağmur yağacak gibi görünüyor sanki ha?
Aldım abla, hepsi arabada, merak etme.
Yapamayacak.
Tamam.
Yapamayacak yok. Çıkamayacak. Çıkamayacak.
Safiye, bak eldiven taktım ben de. Elimi tutmak istersin diye.
Allah'ım çok şükür.
Yürü be Safiye be. Kim tutar seni be? Ay hadi olaysız git, olaysız gel inşallah.
Hadi inşallah.
Gazanız mübarek olsun.
Amin, amin.
Bak kalbura bastı yaptım. Verdim Maviş'in eline. Eliniz boş gitmeyesiniz diye ha.
Sağ ol Okşan abla, sağ ol. Hadi inşallah. Bayram. Bayram. Allah aşkına şans dile bize ne olur iyi geçsin.
İyi şanslar Gülben Hanım.
Hadi amin inşallah.
Kız, nazar boncuğu taktınız mı üstünüze? Bak onların gözü göz değil ha, ben söyleyeyim.
Abla takmadık. Yok üstümüzde nazar boncuğu.
Gülben bırak tamam hadi, incik boncuklu olsaydı o iş, hadi yürü.
Hay Allah'ım.
Ay çamur! Çamur sakın basma. Basmayın, dikkat edin.
Abla tamam basmadık, merak etme. Hadi gel bu taraftan.
Tamam. Tamam. Naci, ben çok korkuyorum.
Tren garına gelmiştin. Hatırlıyor musun? O kadar kalabalığı delmiştin benim için. Şimdi de kardeşin için birkaç insanla, birkaç kişiyle bir salonda oturup öyle havadan sudan konuşacaksınız, sohbet edeceksiniz. O kadar Safiye. Yapamayacağın hiçbir şey yok senin.